Ha kızım hadi çık.
Ne oldu, hapis bitti mi?
Kızım ben o işlere karışmam. Bir hemşire kız mı gelmiş, ne yapmış, ölümcül bir hastayla mı ilgiliymiş, neymiş? Sana bir şey soracakmış işte.
Bir şey mi olmuş?
Kızım ne bileyim ben Allah aşkına. Kartal da yok sorayım. Yanında kısacık bir görüşün. Ben şimdi hastanın günahına da giremem. Hadi. Geç kızım.
Neşe, çok merak ettim seni. İyi misin?
Kızım hadi bir an evvel soracağını sor. Başım belaya sokmayın benim. Hadi.
Hastaneden kötü bir haber mi var?
Bir hasta vardı ya hani. Aktobarbital istemişsin geçen hafta. Onun durumu seni soruyor.
Doktor Barbital? Sen doktor beye söyle. O hastaya bu gece müdahale edilmesi lazım. Zaten seni şeyden göndermiştir o. O hastanın kardiyovasküler raporlamasında bir hata vardı. Geçmiş hastaneden kalan.
Hı hı.
O rapora göre hareket etmesinler.
Kızım bitti mi? Bittiyse hadi. Hadi. Hadi kızım hadi. Bittiyse hadi. Gel böyle buradan çıkacaksın. Hemen orada korumalar var, alıp götürecekler seni sağdaki kapı. Hadi sen de. Hadi. Ben elimden geleni yaptım. Fani ölürse takdir senin. Sen de şahidimsin hasratta. Hadi. Geç.